Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft birinci sezon birinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk önce ağaç kırmakla başlayalım. İlk önce ağacımızı kırıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Hemen sesler biraz gelebilir, daha yeni ilk videom çünkü. Neymiş? Ha, pardon, yanlışlıkla koydum. Bunlar şimdi crafting table, crafting yapalım. <laughs> Bir tane eksik. Neyse. Hadi. Ben yanlışlıkla şey yaptım arkadaşlar. Unutmuşum oynamayalım oynamayalım. Kıralım şunları. Craftinglerimizi craftinglerimizi şu şekilde bir bir tane çubuk yapalım. Çubukla da bir tane balta yapalım. Şöyle yapabilirsek yaptık. Bir tane de kazma yapalım. Şimdi baltamızla biraz oyun kası, kasıyor olabilir. Hatta biraz ben sesleri kısayım. Belki geliyor olabilir zaten. Müzik ve sesler. Şöyle. Şöyle olsun. Bitti diyelim, bitti. Oynadı. Hemen bir tane ev yapalım arkadaşlar. Hani e, ses çok geliyor olabilir çünkü benim sesim Minecraft sesinden daha çok geliyorsa sıkıntı olur. Siz duyamazsınız benim sesimi. Ee, nereye ev yapsak onu düşünüyorum şu an. Hmm. Şuralar aslında sol taraf. Tamam, bu kadar bence odun yeter. Tamam. Ee, sol tarafta şurada boşluk gibi bir yer olması lazım. Gidelim bakalım. Şu ağacı kırarsak aslında güzel bir boşluk bırakırız. Ha bir de bizim koyun falan bulmamız lazım kesmek için.
Bu bölüm evimizi, yatağımızı falan yapalım. Ondan sonra bitiririz. Ben karşıya gideceğim. Karşıdan ev yapacağım. <laughs> Yüzsene dayı. Yüzmüyor lan bu. Arkadaşlar bunun yüzmemesi sebebi elimde bir şey olmasın mı? Evet galiba. Şuradan çıkalım. Biraz oyun kas, kasıyor olabilir dediğim gibi. Çünkü e, daha yeni kurdum Minecraft'ı. E, bu video biraz geç olabilir arkadaşlar. Çünkü edit yapmam lazım videosuna. Videomuza. E, koyun yok. Şurada koyun mu? O zaman şöyle yapalım. Hem daha güzel olur. Şurada bir şey vardı da. Oraya gidelim. Ee, oraya gidelim. Orada koyun gördüm galiba. Koyuna benziyordu. Ha, mürekkep balığı. Ben oynamadım. Ben bir nokta on altı sürümünde oynadım. En son yani. Unutmuşum, yeni şeyler gelmiş. Yeniden kurdum Minecraft'ı zaten Microsoft'ta bende satın alınmıştı. Kurt mu olmuş? Kurtmuş bu. Kurt. Köpek işte. Kemik olsa onları beslerdim de. Kemik yok. Anasını satayım. Ee, şurada şey olması lazım. Koyun yok, koyun. Koyun. Bili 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 bili. Vallahi koyun yok. <laughs> Bu seed'de koyun yok mu hiç? Al şu, şu ne? Koyun mu? Vallahi billahi koyun. Seed'de. Ama aynı renkte olması lazım. Şimdi baltayla katledeyim de gör. Bir tane daha koyun olması lazım. Nasıl on bir tane? O gri gri kessek olmaz. Kurt mu köpek mi? Hangi? Koyun mu? Şurada bir şey gördüm gibi geldi. Keşke ufak bebeklerden yatak yapılsa. Ben crafting'i almadım galiba. Aynen orada bırakmışım crafting'i. Tam yolda gezerken bir tane daha buluruz. İnşallah buluruz bir tane daha. Beyaz koyun. Aa, bir tane daha gri bulursak da geliyor. İki tane var ikisinden de. Dört tane koyun kestim ama en azından et toplamış oluruz. Şurada bir şey mi var? Ben ormanın derinliklerine, derinliklerine kadar gidiyorum da. Şu karşıda göre bir şey var.
Aman. İnşallah kayıt kaydediyordur. Burada koyun var mı? Bili bili bili. Ma koyun yok. Koyun vız vız vız. Koyun yok. Koyun. Bir tane koyun koyun ya. Vallahi billahi yok. Bir tane bile yok. Gözümden kaçtı mı acaba? Hiç bilmiyorum. Koyun arıyorum ya. Düştüğümüz hallere bak. <laughs> Şeytan diyor ki game moda geç koy, e, yatak al. Aa şurada gördüm valla. Gözlerim nasıl keskin bakın. Hemen koyunumuzu bulduk. Ay benim gözüm keskin arkadaşlar. O kadar keskin ki. Geber ulan. Sen de geber, et yeriz akşam. İyi koyun eti iyi olur. Dana eti zaten ne git. Tane bulduk, benim için çok iyi oldu. Neyse biz de şu dağın ortasına yaparız. Çok iyi oldu da. Hava kararacak. Benim acilen bir ev yapmam lazım. Aslında buraya yapabiliriz. Aslında arkadaşlar burada olur da yani bilmiyorum. En azından geceye yatak koyarsın yatarız. Yat yatak koyarız yatarız, sabahleyin yaparız. Çünkü şu an birazdan gece olacak. Zombi mombi gelir. Örümcek gelirse zaten ben oyundan çıkarım. Şaka yapıyorum burada, çok korkuyorum örümceklerden. Ee, şuradan atlayalım. İyi parkurcuyum da arkadaşlar. Ben niye koyun arıyorum hala? Ha, ev yapmak için yer arıyorum, yer arıyorum arkadaşlar. Şurayı yapabilirim. Vallahi çok güzel yer bulduk. Kemik bulduk. Kemik mi? Ha, tüymüş bu. Tüy mü? Tüy. Şurada bir şey var. Bir sürü inek var. Tamam. Bir tanesini keselim. Aman kaçtı şimdi. Bununla mı uğraşacağım? Şunlardan da kıralım. Gece geçsin adam da.
Zaten evi iki dakikada yaparım. Kolay cam bulacağız. Camı şimdiki bulmam. Yarın. Yarın demişim. Gece olunca sabahleyin bulurum. Bu video dediğim gibi biraz uzun olabilir arkadaşlar. Gece oluyor. Tam da tahmin ettiğim gibi. Hı. Niye bu böyleymiş lan? Bunun kontrolleri bozulmuş arkadaşlar. Ben video bittikten sonra ayarlayacağım kontrolleri. Bu kadar koyun aradık. Bistek oldu bile. Bistek elli iki. Crafting yapalım. Ha. Ha ben bir yatak yapayım, yatalım. Ama yün koydum yanlışlıkla. Ay yanlışlıkla koydum. Şunu şöyle yapıyorduk galiba. Şu yünleri de böyle koyduk. Unutmamışım bak. Yatalım. <laughs> Evimizi yapalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. İkinci bölümde bu, bu seri sevilirse üç dört like geçerse arkadaşlar çok sevinirim gerçekten. Yani emeğimin karşılığını almış olurum. Ee, yalnız yalnız arkadaşlar neydi onun adı? Siz e, şey yazmıyorsunuz, yorumlar yazmıyorsunuz, izliyorsunuz, yorum yazmıyorsunuz, like atmıyorsunuz. Yani izleyip de yorum atmayanlara, like atmayanlara küsüyorum gerçekten. Yapmayın. <laughs> Şuradan evimizi hemen başlayalım. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört. dört. <clears throat> Arkadaşlar geri geldim. Ee, sıkıntı oldu. Komşu zile basmışlar. Ee, şimdi e, kaça kaç olacaktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı olacaktı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş olsun. Önemli değil. Şöyle yapalım. bir, iki. Şu ağacı ama kırmamız lazım. Heh. üç.
Şöyle. Hı. Koyalım bunu. İnşallah odunumuz yeter. Bence de yeter çünkü bir sitemiz daha var. Altta. Ama yanlış koyduk. <laughs> Koyun var şurada. <laughs> Ay, koyun arıyorduk, koyun arıyorduk. Çıkmıyordu, daha yeni çıktı. Daha şimdi çıktı. Hı. Şöyle koyalım. Ay yere düştük. Şunu şu, bir altmış dörtlüğümüz daha var. İyi yani yetti yine gene. Şöyle cam yaparız sonra buraları. Hı. Zaten şu evin tavanını bitirelim. Yatağımızı koyalım. Crafting table'ımızı yapalım. Ondan sonra zaten niye kırıyorum ki? Bir şey yapacağız. Tavanı da yapacağız. Şu şekilde koyalım. Ve videomuzu bitirelim. Hı. Şunu, şunları koyalım. Zaten bu kalıcı bir ev değil yani yaparız. Başka ev yaparız. Zaten birkaç bölüm Minecraft'ı bitireceğiz. Nether'a falan gideceğiz. Şu sandığımızda yapalım. Şuraya koyalım. Kırılsana oğlum. Hı. Kırıldı. Hı. Şu, bu şekilde kapımızı da yapmayı unuttuk kapımızda. Yapalım, hırsız girer şaka. <laughs> Hırsız girer. <laughs> Zombi hırsız. Koyalım. Dışarı çıkalım ve dışarıda bitirelim ya da evde bitirelim aynen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar evet, devamını gelmek istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız en az bu videoya iki üç like atın arkadaşlar. Haydi görüşürüz.